Şimdi sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Parkur. Başlayalım hemen.
Bekliyorum.
Tamam. Ablam da var yanımda. Bugün de kalıyor. Deminki video. Dünkü videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Selamünaleyküm abla.
Hayır.
Ya orası çok kolay bak. Şimdi böyle. Böyle.
Ömer, bana oyunu mu öğretiyorsun?
Bak şimdi. Böyle ya. Ha böyle. Böyle. Böyle geçtim. Ben buraya eskiden hiç geçemiyordum. Aferin. Oradan değil, oradan değil.
Ben orayı
Görmüyorum burayı. Buraya ok işareti koymuşlar. Şuradan gidin diyor.
görmedim.
Bekliyorum. Oyun şu an kasmıyor bak. Bu kastırma iyice güzel oluyor.
Ben arkandan gelsem daha iyi olurdu bence. Sence?
Bak hızlı gitmiyor. Bak baloncuklar gittiği anda git. Tamam. Buradan gidiyoruz. Buradan. Ölmedim. Labirentteyim. Ben bunun şifresini biliyordum. Ne, nereden olduğunu biliyordum. Oynadım çünkü. Heh, buradan. Gel gel oradan değil.
Dur geliyorum, karşıma Robux şeye geldi. Teklifi.
Şöyle gidiyoruz. Şöyle şöyle. Burada değil, burada değil. Yanlış oldu. Şöyle gidiyorduk. Şura galiba. Tamam, çıkış yaptım ben. Tamam tamam. Üçüncü level. Ya direkt bura çok zor zaten. Çok zor. Kutuların arkasında kapı.
Hangi kutuların arkasında?
Şu kutuların. Allah'ım o kadar da mı noobsun?
Ömer.
Öyle tıklamayacağım, şey yapacaksın. Heh. Ben gidiyorum.
İkide bir çocuk bana noob deme.
Noobsun.
Bir şey derdim de.
Ben önceden buradan yapmıştım. Buradan yapacağım o yüzden. Aa, öldüm. Ama bayağı ilerlemiştim. Tam gidiyordum. Ben buradan yapıyorum. Hadi bay bay. Önceden hep buradan yapıyordum. Ya başarmıştım. Bak yeşil şeyleri değmesene, sen nasıl değiyorsun?
Ömer bak sen de ölüyorsun. Sen sanki ilk birincisinde.
Geçtim ki. Allah.
Sanki ilk ilk yaptığında hemen geçtin.
Yo sen de hemen geçiyorsun da. Bak.
Bak sen hemen.
Kavga baş başlamasın.
Ömer bak sen herkese noob diyorsun. Kendine pro diyorsun. Sonra da kavga başlamasın diyorsun.
Allah'ım şu bak şu şu.
Beni bekleme, ben arkadan gelirim.
Beklemeyin mi?
Bekleme, git.
Tamam ben gidiyorum. Kendimi öldürmeye gerek yok. Tamam. Geldim. İpli bölgeye. Buraya geçtim. Beşinci bölgeye. Allah. Bay bay kaç. Aman geçemeyeceğim. Geçemem. Buradan mı? Ha, evet. Tamam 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 tamam. Hızlı geçmek lazım ya. Eee butonu bul diyor. Çok da zordu. Okumuyorum ki şeyi. Altıncı bölüm. Lavlar basmış. Her yer kıpkırmızı olmuş. Lavlar olunca her yer kıpkırmızı olmuyordu ki. Sadece yerler oluyordu. Nereden gidiyoruz ya? Kapı varmış. Bu ne lan? Aa kedi. Hem de hareket ediyor. Geçtin mi orayı? Abla.
Hı.
Kedi mamalarından sonra babaannenin ağzına gidiyoruz. Aa, şey yere değmeyecek miydik? Geldin mi? Ne ara geldin? Lan bu ne? Kapı açılıp duruyor, korkuyorum. Lan pişmiş olacağım. Aa neye değeceğiz anlamadım. Galiba sucuğa değeceğiz. Sucuk gücü, pastırma. Kaşık gücü. Öldüm. Pastırmadan sonra kaşık, kaşıktan sonra şuraya, şuradan şöyle, şöyle. Tamam. Geçtim. Babaanne. Koş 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 koş. Geçtim. Bu ne? Ben buradan gittim ki.
Neredesin?
Aa kurabiye. Allah bunlar gidiyor dönüyor. Tamam okey.
Şimdi nereye? Pastırma şeyden değil. Tamam, bunlara değmeyeceğiz. Okey. Bıçak var. Şuradan diyor.
Kurabiyelerin oradayım. Ha, kurabiyelerin orada değilmiş.
Çikolatanı şişeye. Şişeden mi? Ha, şu kapıya gidecekmişiz. Geçtim.
Kaçıncı yerdesin?
Bilmiyorum. Bakmadım. Nereye geldik? Kapı. Açılsana. on dördüncüdeyim. Bunda bir taktik yok sanıyorlar. Böyle böyle. Sen mi geldin?
Ben geldim Ömer.
Kırmızı mıdır? Hayır. Bu. Orta. Orta değil. Orta. Ondan sonra şu yeşil mi? Yeşil. Budur herhalde. Anne şey yapamadım ki. Orta. Yeşil. Kırmızıdır herhalde. Evet. Orta, yeşil, kırmızı.
Ya!
Ne oldu? Takıldı mı?
Sonunda öldüm.
Hızlı olacaksın. Böyle. Hani önden gitmemem lazım. Ya şu en sonuncu yerdeydim. Hep ölüyorum ya. Şöyle. Ya değmedim ki. Oradaki boyaya değdim galiba. Tamam, geçtim geçtim geçtim. Buradan sonra şura. Öldüm. Aa, ona değmeyecek miydi? Nereden bileydim? Şu.
Sonunda.
Nasıl ya? Onuncu stage'e geldi çocuk. Diyor sekiz dakika lan. Değmiyorum ki ben. Nereye değeceğim? Zıplamayacağız. Zıplarsak şey yapamadım.
E, şekere geliyorum. Şekerde ölüyorum.
Anam! Anam! Bu kurabiyeler!
Ben oraya geçtim çoktan.
Olabilir.
Buna aa, şekerler. Şeker. Şeker. Şeker, şeker, şeker. Bu ne lan? Bunlar hareket etmiyor herhalde. Allah bunlar da hareket ediyor. Yallah. Allah yedi beni abla. Babaannem yedi beni. on sekizinci de ben öndeyim. Öldüm. Bitireceğiz mi parkuru?
Senin az kaldı. Bitireceğiz mi parkuru dersin?
Bitireceğiz mi?
Bitireceğiz.
Sen bitirebilecek mi? O kısmı bilemiyorum.
Dalga geçiyorsun benimle.
Allah bilir. Ne?
Yok bir şey.
Bitirebilecek misin sen? Sence?
Bitiririm Ömer, bitiririm.
Tamam. Ben de bitiririm. Hangisi diyor? Bu. Ha, öldüm. İki tane aynı. Bak bunda budur. Dedim. Fake'ciler adamlar. Allah! Lan!
Ömüş buradan nasıl geçiyoruz?
Ne oradan mı? Şu kapıyı atlayacaksın.
Kapıya?
Şu kapı işte şu. İçine gireceksin oradan. Abla çok kötü yere geldim ama ya. Baksana. Çok kötü değil mi? Şu an ablam da yanımda. Ya. Video çektiğimizi unuttun mu abla?
Hayır.
Ha, iyi. Aha. Gel lan gel. Gel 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 gel. Geliyor baba. Çok güzel yapmışlar adamlar ya. Gelme lan gelme. Oh kurtuldum. Öldüm. Barol. Kaç kaç kaç. Babaanne geliyor. Tam şey olmuş ya. Ya neydi? İsmi neydi? O olmuş. Araba yıktı lan. Seferde. Selamünaleyküm Kaan. Tam gittiydim ha. Gelme babaanne.
Tamam geçtim. Buradan oraya zıplayamayacağımıza göre. Bye bye. Hey guys. Yallah. Tamam. Gitten git ama sakın zıplama. Ölür. Ya çok zor ya.
Ömer sen oyun kaçıncı şeyde bitiyor?
Bilmiyorum, buraya geldim.
Sayısı var oyunun.
Biliyorum. Buraya sakince geçeceğim. Ya buralara da yemeyeceğiz. Neye değeceğiz o zaman? Arabanın üstünden atladık lan. Buraya baba. Nereye sıkıyorsun, sürüyorsun ya? Tamam buldum buldum. Gittim. Adam hileci ya. Baba nereden gidiyor? Böyle hilecileri sevmeyiz.
Bekle, ben yan tersten gidiyormuşum.
Sen neredesin?
Tersten gidiyormuşum ya.
Ben oyunu bitirdim. Bu arada oyunu bitirdim.
Anladım.
Karnım da acıktı. Oradan zıpla. Burada bir şey yok mu ya? Allah'ım insan şuraya bir şey koyar. Kapanış. Arkadaşlar burada kapanış yapıyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.